Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Burada biri var. Onu da aldım. Onu da aldım. Alamadım, alamadım, alamadım. Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Valorant serverında CS 1.6'da Valorant serverında oynuyoruz dostlar. Evet, başladık. Burası Icebox haritası. Hemen elimde Spectre var tabi. Param olmadığı için mecbur Spectre aldım. Şimdi anam bir dakika, nerelere girdik? <clears throat> Şimdi burada ses kasmak biraz zor. Oo! Kanka sakin ol. Ben şuradan bir Vandal alacaktım. Vandalımı aldım. Sakin olun siz. Canımızı azalttı ya. <clears throat> Şerefsiz. Şerefsiz. Aldım. 7 can kaldı. Ah be. <clears throat> Gördüğünüz gibi şöyle duvarlar var. İsterseniz bu server'ın da IP adresini <clears throat> aşağıya koyarım dostlarım. Bakayım buradan böyle mi çıkılıyor? Aa, böyle çıkılıyor. Aa, sakin ol. Kanka sakin ol. Tamam. Sakin ol. Böyle F'ye basınca da gördüğünüz gibi silahı gösteriyor. Güzel bir detay. Bunu almam lazım. Oğlum uçtu la. Uçtu uçtu uçtu. Uçtu. Nerede? Ver babasını. Aldım babasını. Çok güzel. Hop şurada şurada. Mermi zamanı değil. Aldım. Hayır, sakin ol. Kanka sakin ol. Sakin ol. Nerede? Burada. Lan aldı beni ya. Oğlum bizimkiler oynamıyor ki. Oynamıyorlar. Oynayın lan. Az önce <clears throat> durdu bir anda, korktum. Dedim herhalde bir şey oldu. Sonra da harita değişiyormuş. Pearl haritasına geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pearl. Bu ne lan? Enter'a basınca da ateş ediyor. Hı. Bak şimdi buradan ben bu haritayı çok seviyorum. Valorant'ta zaten. En sevdiğim haritalardan birisidir yani. Ne oluyor lan? Bir şeyler kırılıyor. Bir şeyler kırılıyor, bir şeyler dökülüyor. Ne olduğunu fark etmedim. Hop şurada. Lan bu bizden mi? Aynen bizden lan bu. <laughs> Bir an korktum böyle, ne oluyor hesabı. Kimde abi? Oy, ne oldu lan? Çok güzel vurdu ibne beni. Şimdi buradan gireceğim ya. Burada bekleyeceğim ben. <clears throat> Adamlar güzel sağlam geldi yani, yalan yok. Gerçi burada ulan adam dolu lan her yerde. Ha, Burcu burada. Hop bir. Birinci kilimizi aldık. Pearl haritasında birleşimizi almış olduk. Şimdi arkadan <clears throat> şöyle bir sızalım. Bu mu Raze'in? Lan bombayı yerleştirdiler. Spike'ı. Burası dolu. Adamların hiçbiri ölmemiş anasını satayım ya. Üf. Aldım bir tanesini.
Onu da al. 70 can. Sakin. Onu da aldım. Çok güzel. Onu da aldım. Hayır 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 hayır. Nereden vuruyor? Hadi. Alırsın. Alamadık ya. 2 1 patladı. Bum. Abi adamların alacağı belliydi zaten ya. Yani yapacak bir şey yok kral. Ne yapalım yani. Bak şimdi buradan geleceğim. Buradan gelecekler mi? Buradan çok... Ana! Ana kafadan aldım lan. Yanlışlıkla. <laughs> Kafadan yanlışlıkla aldık. Güzel aldık ama. Adam şaşırdı. Aa yazıyor. Yok bizimki lan o. Ben şuradan gene arkalayayım mı desem. Abi bizim takım niye oynamıyor adam akıllı ya? Abi yok böyle bir şey. Olmaz yani. Şurada birisi vardır kesin. Şurada biri var mı? Abi direkt al. Yani nerede bunlar? Ben de oraya gideceğim. Aldım operatörümü kardeşim. Bekleyeceğim orada. Gelene cank. Gelene cank. Geldi. Açıldı. Oy. Çık. Çık. Oy aldım bir tanesini. Aldım, güzel aldım. <laughs> Bakalım ne yapacağız şimdi. Bak buradan kesin gene biri gelecek. Az önceki gibi. Çat pat. Bak geldi dedim. Nerede? Oğlum çıksana şuradan ya. Neon. Mal mısın oğlum? Bu ne lan? E'ye bastım yanlışlıkla. He, yetenek almıştım doğruya ya. Yeteneği boşuna mı kullandık? Hop. Bas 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 bas. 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 Mavi takıma geçtik. Ares'i aldık abi. Bu arada Crosshair'ı falan da ayarlayamayı unuttuk ya. Ay. Hadi bakalım Demet Akalın. Arabaya bindik, yürü bakalım. Gerçi bu bizden de. Şöyle var mı? Kimse yok. Nerede bunlar? Nerede bu millet? Nerede bu devlet? Hadi. Aldım. Çok güzel. Onu da aldım. Çok güzel. Şöyle saklanıyorum. Şöyle değiştir abi. Değiştir, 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 değiştir. Ay. Nerede bu millet? Nerede bu devlet? <clears throat> Kaç kişi kalmış? Bir kişi kalmış. Onu da alırsınız be biraderim. Biz kazandık. Yes. Evet. <clears throat> Gene başladık. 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 Nerede?
Öldürdüm. Çok güzel. <clears throat> Sen de çık. Oğlum bombayı niye düşürdünüz? Mal mısınız? Burada ses var. Ha, bu bizimki. Sakin ol lan benim. Gerizekalı mısınız? Nerede bomba? Nerede? Allah'ın kitabınız. Kimse almadı bombayı tabi. Go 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 go. Elimde Ares var. Nerede? Burada var mı biri? Burada biri yok. Kesin şurada. Onu aldı. Güzel. Oğlum bunlar niye bu koruymuyor burayı? Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Burada biri var. Onu da aldım. Onu da aldım. Alamadım. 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 Elimde operatör. Şimdi çektim, vurdum. Kafadan vurdum. Kafadan attım ama kafadan. Bak kafadan. Bak yazıyor orada. Ya şu silahı da hiç sevmem ama. Bir dakika şunu. Aynen otomatiğe alalım abi. <clears throat> Otomatikte sürelim. Hiç sevmem. Zaten normal oyunda da oynamıyorum bunu. Şimdi de oynamam diye düşünüyorum. Lan otomatiğe al. Tamam. Güzel. Burada adam var kesin. Ha var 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 var. Yokmuş lan. Gel abi. Hop güzel. Ay. Neyse dostlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.